Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Her zaman da iyi olun. Herkese sağlıklı, iyi günler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. E, abone olun. E, bildirimleri açın ve paylaşın arkadaşlar. Niye bunu söylüyorsun? Niye bu kadar bizi rahatsız ediyorsunuz derseniz arkadaşlar, izleyenlerin doksan dokuz doksan dokuzu abone olmadan gidiyor. Ee, aslında ben bunu demek istemiyorum ama YouTuber'ların hatırlatma amacı olarak size söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, neden içerik atmıyorsun? E, şımardın mı? Havalandın mı? E, diye sorular soracaksanız ben havalanmadım arkadaşlar da. E, içerik bulamıyorum. Hastayım ve çalışıyorum. Evet. Bugün yepyeni bir konu işleyeceğiz ama bu videoyu dikkatlice izleyin, tamam mı? Bildiğiniz üzere YouTube'dan dört bin saat ve bin abone yaparak para kazanabiliyorsunuz, değil mi? Bakın dört bin saat izlenme yapacaksınız ve bin aboneye tamamlayacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar size göstereyim. Şimdi Chrome açtınız. Evet. Buradan kanal sekmenin üzerine tıklıyorsunuz. Evet. Burada e, içerik stüdyosu var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Evet. Evet. Bekliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Burada dolar işareti var. Bakın. Şöyle ona tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Burada bakın bin abonem tam. bin aboneyi de geçmişsin. Size çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı ödeyemem. Ben e, e, aile, yani siz benim ailemsiniz demiyorum ki, yani kimseye yalakalık yapmıyorum. Ama siz olmadan bu abone sayısına ulaşamazdım. Evet arkadaşlar, e, herkes açık. dört bin beş saat izlenmişsin. Sıfır etkinlik kuralları ihtarı var diyor arkadaşlar. Şimdi burada da başvuruyoruz. Tamam mı? Evet. Evet. E, başvurunuz inceleniyor. on Ağustos e, iki bin yirmi bir tarihinde yeniden başvurunuz. Kanalınız incelenip genellikle bir ay içinde e, size kararınızı bildiren bir e-posta göndereceğiz diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de dolar işaretine tıklayalım. Evet. E, C'ye tıklayalım. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle tıkladık ve ekran fotoğrafını aldık. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? Burayı kapatıyoruz. Evet. Şimdi istatistiklerimi açacak. Şimdi buradan Twitter'a giriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Twitter. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Twitter'a giriyoruz. Tamam dedik. Buradan arkadaşlar arama yerine, evet şuraya arama yerine, evet. Evet. Team YouTube arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Evet. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Şurada bakın arkadaşlar. Üzerine tıklıyoruz. Evet. Böyle ee, yerler açılıyor. Şimdi buradaki şurayı tıklıyoruz. Evet. Böyle bir yer açılıyor. Şimdi hemen ikinci sekmemize gidiyoruz. Bakın. Çeviri. Ee, sev, saygılı YouTube çalışanları. Ben dört bin abone ve dört bin saat barajını geçtim. Lütfen kanalımı inceler misiniz diyorum. Ve kopyaladım. Bunu kopyaladım arkadaşlar. Buradan gelip Twitter'a gidiyoruz. <coughs> Buraya yapıştırdık. Çektiğimiz ekran görüntüsünü de buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Sonra da e, buraya kanal linkimizi yapıştırıyoruz. Hemen şöyle çevreye giriyoruz. Evet. Kapatalım. Evet.
Evet. Bunu kopyalıyoruz. Kopyaladık arkadaşlar. Buraya yapıştır diyorsun. Buraya da kanal linkinizi koyun arkadaşlar. Tamam mı? Ee, evet. Şimdi. Evet arkadaşlar. Buradan kanal linkimi bulayım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar. Benim kanal linkim bu. Bakın. Evet. Kopyalıyoruz bunu. Bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Buradan buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştır. Evet arkadaşlar, gönderiyoruz. Evet. Tweetimiz tweetimiz atıldı arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi bir yöntem daha kaldı. Evet, buradan Team YouTube'u kapatıyoruz. Ee, YouTube'a giriyoruz. Bakın YouTube'a. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda elim yandı. Çok sıcak. Böyle arkadaşlar, dur. Evet, ikinci, ikinci yöntemimiz. Evet. Bakın. Şurada geri bildirim gönder var arkadaşlar. Bakın buraya tıkladık. Pardon. Yanlış yere tıkladık. Evet, pardon. Evet. Şuradan bir geri gidelim. Evet. Sayfayı açsın. Evet. Şurada evet, sayfanın daha yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bakın şurada geri bildirim var arkadaşlar. Evet. Geri bildirim gönder diyoruz. Tıkladım mı? Evet, tıkladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Ekran görüntüsü, evet. Pardon, hata verdi.
Arkadaş telefonla olunca zor oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi telefonda kasıyor. Evet, telefonun artık ömrünü doldurmuş. Şuradaki menüye tıkladık. Şurada e, geri bildirim gönder diyor. Tıkladık. Ekran görüntüsü ekle diyor. Evet, ekle. Evet. Evet. Buraya buradan da e, bir şeyler yazabilirsiniz bakın. Evet, buradan da geri bildirim gönderebilirsiniz. Şimdi e, tabii benimki bir şey olmadığı için evet, göndere basıp buradan da geri bildirim gönderebilirsiniz. Biraz bekliyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar telefon kasıyor. Buradan da aynı şekilde YouTube Team'deki gibi buraya fotoğraf ekliyorsunuz. Ee, ben ekleyemiyorum, telefon kasıyor. Yazı yazıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ya da sadece yazı gönderseniz de olur. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Siz ilk önce başvuru yapın. Sonra da YouTube Team'den atın arkadaşlar. Buradan da göndermenize gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Ee, yine e, kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Videoyu beğenin. Like atın. Yorum atın. Her şeyi atın arkadaşlar. Tamam mı? Sizleri seviyorum. İnşallah siz de bir gün dört bin saat ve bin aboneyi tamamlarsınız. Evet.